Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde çocuk sahibi olmak isteyen çiftleri yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Aslında çoğu kişinin merak ettikleri, yani tüp bebek tedavisine dair en çok sorulan sorular ve yanıtları. Bize bu konuda İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Suzan Gençsoy bilgi verecek. Sizlerin de soruları varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Evet, direkt tüp bebekle girelim. E, çünkü çocuk sahibi olmayan, birazcık zaman da geçtiğinde e, endişelenen çiftler acaba biz tüp bebek olmadan çocuk sahibi olamayacak mıyız diye de kaygılanıyorlar kendi aralarında. Aslında tıbben tüp bebek tedavisini siz hekimler olarak kimlere ne amaçla öneriyorsunuz?
Aslında tüp bebek merkezleri sadece tüp bebekle tedavi yapmıyoruz tüp bebek merkezlerinde. Yani daha basit, ondan önce bir takım yöntemler de uyguluyoruz. Ve bunlara da aslında infertilite kısırlık merkezi demek daha doğru olur. Çünkü tüp bebek kavramı çoğu zaman çiftlerimizi ilk etapta ürkütüyor ve bize başvurularını biraz erteliyorlar bu durumda. Halbuki tüp bebek tedavisi uygulamak için bir takım keskin kriterler var. Mesela normal döllenme kadının tüplerin içerisinde oluyor ve tüpler, tüplerin her ikisi de herhangi bir olaydan dolayı bir ameliyat sonrası olabilir, bir enfeksiyon sonrası olabilir. Tüpler kapalı ise hiçbir şekilde normal yoldan veya başka bir yöntemle, tüp bebek dışında herhangi bir yöntemle gebelik oluşmaz. Yani bu tür çiftlere direkt tüp bebek uygulaması yapmak zorundayız. Veya erkekte sperm sayısı çok çok düşükse veya sıfıra yakın bir rakam ise yine normal yoldan veya aşılama yoluyla gebelik oluşmaz. Bu sefer yine tüp bebek tedavisi yapmak zorundayız. Ancak bir takım daha öncesi, tüp bebek öncesi tedavilerle, daha basit tedavilerle gebelik oluşu, oluşma ihtimali varsa tabii ki onları öncelikle uyguluyoruz. Yani Aşılama da yapılıyor, normal yumurta takibiyle de gebelik oluşabiliyor ve tüm tedaviler bu merkezlerde yapılıyor. O yüzden ne kadar daha erken tüp bebek merkezlerine başvururlarsa çiftlerimiz o kadar daha erken başarıya ulaşabilirler. Yani muhakkak daha gelir gelmez tüp bebek tedavisi herkese uygulamıyoruz. Yani bunu söylemek istiyorum çünkü çok yanlış bir algı var. Ya daha kapıdan gelir gelmez bize tüp bebek yaparlar mı diye bir endişeyle bize başvuruyu erteledikleri zaman çoğu zaman da geldikleri zaman iş işten geçmiş oluyor.
Aslında e, tüp bebekle ilgili belki de bilinmeyen ya da yanlış bilinen bir şey daha var. Hani tüp bebek tedavisi kime gerekir derken tüp bebeğin sağlıklı bir bebek dünyaya getirilmesinde de çok önemli bir fonksiyonu var. Özellikle bazı genetik hastalıklarda herhalde, değil mi?
Tabii özellikle e, ailesel bir e, genetik hastalık e, varsa geniş ailede veya e, çiftin daha önce doğurmuş bir genetik sorunu olan bir bebeği varsa e, bunun taraması için, e, önlenmesi için bir sonraki gebelikte sağlıklı bir gebelik yaşayıp sağlıklı bir bebek doğurmak için e, bazen sadece bu sebeple alakalı tüp bebek tedavisi uyguluyoruz ki embriyolara bu genetik testi yapıp sağlıklı embriyoyu seçip sağlıklı embriyoyu transfer edip ve bunun devamında sağlıklı bir gebelik ve sağlıklı bir bebek doğması için.
Hı hı.
O yüzden yani çok bilinen ancak akla gelmeyen bir türü bir sürü hastalık var. Mesela Down sendrom veya bir takım tek gen hastalıkları, talasemi, Akdeniz anemisi, yani bine yakın bilinen hastalık var ki bunları biz tüp bebek tedavisiyle engelleyebiliriz.
Peki bir de başarısız tüp bebek denemeleri var. E, tabii ki ilk denemede herkes e, olumlu sonuçlanmayınca çok büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. İkinci, üçüncü tüp bebek başarısızlıkları insanları daha da demoralize ediyor. E, eğer e, bir kişi başarısız bir çift tüp bebek denemeleri olmuşsa, bir ya da birden fazla, e, dünyanın sonu mudur? Günümüzde başarısız tüp bebek denemeleri sonrasında sağlıklı bir bebek dünyaya getirmek e, mümkün müdür ve hangi yöntemler bu konuda bir umut ışığı olmaktadır?
Tabii ki tüp bebekte başarı şansını optimalize etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ancak bir yere kadar bir şeyimiz var, yetkimiz var ve isteğimiz üzerine tabii ki yüzde yüz bir başarı hiçbir zaman oluşmuyor. Yani en iyi şartlarda, ideal şartlarda yüzde altmış yetmiş gibi bir başarı şansına ulaşabiliyoruz. Ancak bu tabii ki her çift için geçerli değil. Kadın yaşı ilerledikçe ve yumurta sayısı azaldıkça bu şans azalmış oluyor. O yüzden başarısız bir denemeden sonra muhakkak Bir takım daha detaylı araştırmalar yapıyoruz. Bazen genetik test yapmak zorunda kalabiliyoruz. Embriyolara genetik inceleme yapmak zorunda kalabiliyoruz. Bazen rahim içerisini, rahim kavitesini, embriyoyu yerleştirdiğimiz yeri bir takım yöntemlerle, histeroskopi dediğimiz yöntemlerle incelemek gerekebiliyor. Rahim içerisinde olumsuz bir durum var mı yok mu? Yapışıklık olabilir, polip veya miyomlar olabilir. Bunlar da gebelik şansını azaltmış olabilir. Bunların devamında E, tabii ki e, daha iyi e, başarı e, elde edebiliyoruz. Ancak e, farklı farklı merkezlerde bir beş altı defa veya daha fazla denemiş e, e, çiftler de gelebiliyor. E, aslında e, tüp bebek merkezini e, seçmek çok e, önemli bir şey. E, doktora güven e, oluşturması çok önemli bir şey. Tabii ki olmazsa olmaz iyi bir teknik donanım, tecrübeli ekip ve ekibin ve özellikle de doktorun hastayla iletişimi ve güveni çok çok değerli ve bu da ekstradan hastaya güven verip ve devam etmesini sağlayabiliyor. Çoğu zaman çünkü çiftler bir iki denemeden sonra tedavilere küs, küsüp vazgeçebiliyorlar. Bu zaman içerisinde de zaman kaybı oluşuyor. Mesela kadının yaşı ilerliyor, yumurtası tükeniyor, yumurtası yaşlanıyor. Giderek şans azalmış oluyor. O yüzden istikrarlı bir şekilde doğru yerde, doğru ekiple devam etmekte yarar var.
Polikistik over sendromu da aslında çok yaygın bir problem. Kadınlar arasında buna bağlı adet düzensizlikleri de çok sık yaşanıyor. Polikistik over tabii ki üreme sağlığını da olumsuz etkiliyor. Polikistik over sendromu olan kadınlarda tüp bebek ne zaman gerekiyor ve tüp bebek tedavisinin yeri ve önemi nedir?
Şimdi polikistik over sendromunda ana tema, ana problem kendiliğinden yumurtlama olmaması. Yani kendiliğinden yumurta oluşup gelişip de olgunlaşıp da e, döllenmeye hazır hale gelmiyor veya çok nadir. Hani yılda bir iki defa yumurtlama oluyor spontan bir şekilde.
Evet.
E, şimdi bu e, tabii ki polikistik overin bir takım e, sınırları var. Hafif polikistik, ileri derecede polikistik, bunlarda tabii ki çok çok fark ediyor tedavi. Ancak e, ilk başta e, bir takım basit yöntemlerle tedaviyi e, olumlu hale getirmeye çalışıyoruz. E, normal bir takım basit ilaçlarla yumurtlama sağladığımız zaman e, herhangi başka bir sorun yok ise spontan kendiliğinden gebelik oluşabiliyor. Bazen hasta genç yaşta ise ve çok da e, gebe, e, yani evliliğin başındaysa, kendilerine zaman tanımış e, olurlarsa e, hastalar e, kadınlara e, böyle e, diyet uygulayıp kilo verip e, Bundan spontan ovulasyona da oluşabiliyor, spontan kendiliğinden de gebelik oluşabiliyor. Ancak bize başvurular çok çok ileri yaşta oluyor. Bir sürü doktora gitmiş, denemiş, küsmüş, vazgeçmiş, tekrar başlamış. Yani o hale geldikten sonra artık tüp bebek seviyesine geldikten sonra baş, bize başvurdukları için yani genelde aşılama ve tüp bebek tedavisi daha iyi sonuçlar verebiliyor.
Doğru. Laparoskopik cerrahinin yeri nedir e, üreme sağlığında ve özellikle e, tüp bebek tedavisinde?
Şimdi aslında çok alakasız gözüküyor mantıken hani tüpler, tüplerin durumu. Çünkü tüpler kapalı olsa dahi hani biz sonuçta tüp bebek tedavisinde hazır embriyo rahim içine yerleştiriyoruz. Yani tüplerin durumu bizi çok fazla ilgilendirmiyor gibi gözüküyor. Ancak tüplerin hasarlı olduğu, kapalı, tıkalı olduğunu tespit ettiğimiz zaman bazen tüplerin kapalı olduğu taraf E, sıvı biriktirebiliyor. Tüplerin içerisinde sıvı birikebiliyor. Bu sıvılar bir takım e, toksik veya iltihaplı sıvılar olup rahim içerisinde tekrar geri akıp e, bu implantasyon dönemini e, bozabiliyor, şansını düşürebiliyor. Yani tüplerde sıvı biriktiyse, tüpler tıkalı olup sıvı biriktiyse içerisinde muhakkak bizim tüp bebekte başarı şansımızı azaltıyor. O yüzden eğer ki böyle bir durum var ise ve başarısız da tüp bebek denemeleri varsa laparoskopik cerrahiyle bu tüpleri e, ortadan kaldırıyoruz. Hasarlı tüpleri ortadan kaldırıyoruz ve en azından rahime yakın olan bir yerden bağlantısını kesiyoruz ki bu sıvılar geri akıp bizde başarı şansını düşürmesin. O yüzden laparoskopi tüplerle ilgili hidrosalpinx dediğimiz bir durum oluştuysa laparoskopik cerrahi yapıp ondan sonra tekrar yeniden tüp bebek tedavisine devam etmek zorunda kalıyoruz.
Biraz da embriyo transferini ve embriyo dondurmayı konuşmak istiyorum sizinle. Embriyo dondurma yöntemi e, özellikle kimlere önerilen bir e, metot? Embriyo nasıl donduruluyor? Bir de bize de çok soru geliyor. Zaten size hastalarınız soruyordur. Dondurulmuş embriyo ile yapılan transferlerin başarı oranı ile daha dondurulmamış embriyo transferlerin başarı oranları arasında herhangi bir fark var mı?
Şimdi öncelikle kime embriyo donduruyoruz? Yani farklı e, durumlarda embriyo dondurmak zorunda kalıyoruz. E, şimdi normalde bir tane embriyo transfer ettiğimiz zaman fazlaca iyi halde, iyi durumda embriyo varsa bu kalan embriyoları muhakkak ikinci, üçüncü deneme için saklıyoruz, donduruyoruz. Veya gebelik oluşsa dahi birkaç yıl sonra tekrar bebek istediklerinde bu hazır dondurulmuş embriyoları direkt transfer için kullanabiliyoruz.
Onun dışında eğer ki bu e, tedavi esnasında rahim zarı e, ince kalırsa, e, e, gebelik için uygun değilse aynı siklusta yine transfer yapmak istemiyoruz şansı düşük olmasın diye. Yine embriyolu donduruyoruz ve bir sonraki aşamada sadece rahim zarını hazırlayarak embriyoları çözüp transfer ediyoruz. Ya bunun dışında e, bu en son sorduğunuz soru tabii çok yaygın, bize de soruluyor. Dondurulmuş embriyo transferi ve taze embriyo transferi arasında başarı şansı da fark var mı? E, fark yok. Tam tersi, dondurulmuş bizim çalışmalarda, istatistiklerde dondurulmuş embriyo transferlerinde başarı şansı bir tık daha yüksek olabiliyor.
Bu da şaşırtıcı çünkü.
Çünkü bu da şaşırtıcı, ancak bu da şeyle alakalı, e, bu e, indüksiyon esnasında kullandığımız hormonal ilaçlardan dolayı endometrium e, çok uygun olmaya, her zaman çok uygun olmayabiliyor transfer için.
Evet. Hı hı.
Ancak biz dondurulmuş embriyo transferi yaptığımız zaman doğal bir endometriuma transfer yapıyoruz. O yüzden çok çok daha sağlıklı ve natürel bir embriyo, bir endometrium olduğu için başarı şanslarımız çok daha güzel olabiliyor. Yani bir yandan da dondurma ve çözme esnasında sağlıklı bir embriyo hiçbir hasar görmüyor ve aynı şekilde aynı tazelikte transfer yapabiliyoruz.
Türkiye tüp bebek tedavisinde dünyada nerede? Ee, ve en çok e, sağlık turizmi açısından baktığımızda hangi ülkeden hastalar e, geliyor size?
İnanın Türkiye gerçekten de çok iyi bir seviyede. Çok iyi, sonuçta dünyada ne yapılıyorsa tabii bütün hekimlerimiz de bu konuda takip ediyoruz. Kongrelere gidiyoruz, bütün ekipmanları da oluşturuyoruz. Yani teknik donanım ve akademik gelişmeleri de takip ediyoruz. Ve bunun yanında tabii ki başarılarımız da istediğimizden daha da iyi oluyor. Birçok ülkeden gelebiliyor. Bir defa çevre ve yakın ülkelerden çoğu zaman birçok hasta kabul ediyoruz. Ancak inanın yani özellikle diğer kıtalardan da, Amerika'dan da, Kanada'dan da, yani bir sürü ülkeden de gelen şey hastalarımız oluyor.
Hı hı.
Özellikle Avrupa'da tabii ki hasta hasta ve doktor ilişkisi de çok e, soğuk ve tabii ki doktora da ulaşıp da çok fazla da iletişim kuramıyorlar. E, o yüzden bizim samimiyetimizi de özverimizi de kattığımız zaman gerçekten de çok daha güzel yerlere varabiliyoruz ve e, tedavinin sonunda da e, mutlu son olduğu zaman tabii ki aileden biri gibi biz de e, çiftlerimizle birlikte aynı mutluluğu yaşıyoruz ve e, arkadaş gibi oluyoruz. Yani sonuçta e, devamında da sürekli bize çocukların fotoğraflarını, ondan sonra gelişimleriyle ilgili e, iletişimi kesmiyoruz ve büyük bir aile gibi bir ortam oluşuyor.
Hı.
Bunun da çok büyük bir önemi var sanırım.
Operatör Doktor Suzan Gençsoy, çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.